Özgürlük! Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar soracak.
Katillerden hesabı kadınlar soracak. Katillerden hesabı kadınlar soracak.
İsyanımızla faşist diktatörlüklere, savaşa, erkek devlet şiddetine, yoksullaştırma, güvencesizleştirme ve aileyi güçlendirme politikalarına karşı emeğimize, bedenimize, haklarımıza ve hayatlarımıza sahip çıkıyoruz. Göç yollarında, evlerde, okullarda, iş yerlerinde, sokaklarda şiddetle, tacizle, tecavüzle ve katledilmeyle baş başa bırakılan, hikayesi yarım bırakılmış tüm kadınların öfkesi ve isyanıyla sokaklarda, meydanlardayız. Birbirimizden, hayatlarımızdan ve haklarımızdan vazgeçmiyoruz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
2024 yılının ilk 10 ayında 406 kadın erkekler tarafından katledildi. Mersin'de de 15 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 2024 yılı daha sona ermedi ancak son 5 yıldır en çok kadın katliamı yaşanan yıl oldu. Bizler bu cinayetlerin münferit olmadığını biliyoruz. Narin gibi, Şirin gibi yüzlerce çocuk cemaat, tarikat ve aile üçgeninde katlediliyor. Failler iyi halden, kanıt yetersizliğinden serbest bırakılırken hayatta kalmak için kendini savunmak zorunda kalan kadınlara en ağır cezalar veriliyor. Türkiye'de işlenen her kadın cinayetinde, her çocuk cinayetinde katilleri cezasızlıkla ödüllendirilen, kadın kazanımlarına saldıran, kadını ve çocuğu değil aileyi koruyan bu iktidarın parmağı var. Ne giyeceğimizi, nasıl doğuracağımızı, nasıl yaşayacağımızı erkeğe biat ve itaat etmemizi dayatarak bizi sınır çizenlere, nefret söylemini yaygınlaştıran aile politikalarınıza, LGBT artılara savaş açanlara karşı mücadelemiz en güvenli yer. Mücadelemizle 9. yargı paketinden çıkarılan soyadı hakkımızı kazandığımız gibi 6284'ü de uygulatacağız. Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz için kocaya, patrona, diktatöre hayatlarımızdaki tek adamlara karşı yaşamlarımızı savunmak için evlerden, iş yerlerinden, kampüslerden çıkıp en güvendiğimiz yerdeyiz. Birbirimizin elini sıkıca tutuyor, sokaklardan, meydanlardan haykırıyoruz. Ben, sen, o, birbirimizin çaresiyiz. Hayatlarımızdan ve haklarımızdan vazgeçmiyoruz.